Ben Osman Kılıç, 1956 Artvin doğumluyum esasında ama 6 aylık 1956'dan beri de Bursa'dayım. Bursa'da Muradiye semtinde bir amatör kulüple başladım yönetici olarak. Sonra aynı kulüpte başkanlık yaptım. Başka kulüplerde de yöneticilik başkanlık yaptım. Yaklaşık 86 senesine girdiğim bu yolda 90'lı senelerin başında 10 sene hakem camiasının içinde bulundum gözlemci olarak. 1999 yılında tabii o arada komitelerde de bulundum, spor komitelerinde. 1999 yılında hakemlerde başkan yardımcısıyken Futbol Federasyonu Bölge Müdürlüğü'nü teklif edildi. 99 senesinde Futbol Federasyonu Bölge Müdürü oldum. Güney Marmara Bölge Müdürü. Yaklaşık 9 senelik bir görevden sonra 2008 yılında emekliye ayrıldım. Ama o süreçte Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Sayın Cemal Vardar bizi rahat bırakmadı. İlle benimle beraber oldu dedi. Onunla bir yola girdik. 2009 senesindeki seçimlerle birlikte başkan yardımcısı oldum. Yaklaşık bir dönem başkanlığı yaptıktan sonra 2012 senesinde de futbolun il temsilcisi oldum. Yani Bursa'da maçları organize eden birimin başına geçtim. Bir 3 sene daha yaklaşık 2015'te de Cemal Vardar'ın federasyonu başkanlığı bırakmasıyla beni aday gösterdiler. O günden beri de başkanım. Yaklaşık 2 ay önce de seçimlerim vardı. Tekrar kazandım. 3. dönem başkanım. Genel anlamda sorunlarımız büyük. Amatör adı üzerinde. Amatörün çilesi. Ben çok yerde ifade ediyorum. Yani birisine kızıyorsan amatör kümede yönetici ol da gör tabirini kullanıyorum. Gerçekten çok zor. Tabii ki başlangıç aşamasında bu kulüpleri kuran insanlara çok kolay geliyor. İşte biz de bir kulüp kuralım, yürüyelim gidelim. Hiçbir şeyleri yok, bir lokalleri dahi yok. Bir kulüp kuruyorlar. Ondan sonra da istemeye başlıyorlar. Biz, o yok bizde, bu yok bizde. Kurarken planlı programlı maalesef ülkemizin şartlarından bu şekilde kulüpler kurulmuyor. Tabii ki bu şekilde kurulanlar da var. Hedefi olanlar, planlı programlı gelenler de var ama çok cüzi, %10'u geçmiyor. En büyük problem ülkemizde her yerde olduğu gibi tesisleşme. Tesislerimiz yok kulüplerimizin. Genel anlamda müsabaka oynadığımız alanlar, gerçi 2000'li yıllara kadar gerçekten çok kötüydük ama o dönemde başlayan bir tesisleşme hatayla Allah rahmet eylesin Hikmet Şahin Belediye Başkanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla başlayan bir tesisleşme hatası Sayın Recep Altepe çok hızlı bir şekilde devam ettirdi. Ve hala da bu Büyükşehir Belediye Başkanımızla da devam ediyor. Yani genel müsabaka oynayacağımız alanlarda bir sıkıntımız yok. Üzerine koyarak gidiyoruz.
Türkiye'nin en gerisindeydik. Şu anda Türkiye'nin en iyilerinden birisi olduk. Hatta şu dönemi, pandemi döneminde ciddi anlamda bütün tesislerimizi yenileme ortamına girdik. O süreci biz iyi değerlendirdik. Yaklaşık şu ana kadar 10'a yakın tesisimiz tamamı sıfırdan yenilendi. Bir 10 tane daha alanda da devam ediyor sahalarımızda. Bu devam edecek ve bu seçimde de ben yaklaşık Bursa merkezli özellikle içeride çok büyük problemimiz kalmadı. Bir Kemalpaşa'da bir saha ihtiyacımız var. Onun haricinde içerideki problemleri çözdük. Ortak kullanım alanı olarak Bursa'da bir 6-7 tane daha saha sözü verdim. Böyle bir ortamda kolay değil saha sözü vermek ama bunlar ihtiyaçlarımız. Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun dinliyor, bizleri de kırmıyor. Bu çerçevede inşallah bir 6-7 saha daha kazandıracağız ki Bursa'nın uzun seneden beri o ortak alan problemini çözmüş olacağız. Bu dönemde kulüplerimizin 2000'li yıllara kadar hiçbir şey yoktu. 3-5 tane kulübümüz haricinde. 2000'li yıllarda da yaklaşık 180-190 kulübümüz vardı. Tesis anlamında çok eksiydiler ama bu 20 yıllık süreçte kulüplerimizin en az üçte birine çok ciddi tesisler yapıldı. Hem devlet tarafından hem belediyeler tarafından ve yapılmaya devam ediyor. Planlı programlı bir şekilde. Tabii ki burada devletin katkısı da belli, belediyelerin katkısı da belli. Çok yeterli değil ama en azından az da olsa devam ettiriyorlar. Bizim de taleplerimiz oluyor. Bu kulüplerimiz ciddi anlamda tesis olan kulüplerden altyapı kurmalarını istiyoruz. Altyapı anlamında Bursa Türkiye'nin en güçlü ili. Bunu çok samimiyetle söylüyorum. Ve şöyle ifade ediyoruz biz her yerde. Bursa amatör anlamda Türkiye'nin başkenti. Gerçekten. Çünkü bunu rakamlar söylüyor. Bizim ağzımızla söylememize gerek yok. Biz benim dönemimde takım sayısını artırmamaya çalıştık. Ben 235 takımla devraldım. Şu anda 242 tane aktif takımımız var. Yaklaşık işte 7 sene içinde 7 tane takım, her sene bir takım artmış. Onda da işte belli kriterler koyuyoruz, arıyoruz. Kolay kolay kulüp tescili yapmıyoruz. Yoksa kulüp tescili yapsak her sene 10 tane, 15 tane kulüp tescili istiyor. Bir sürü ilde de tescil etmeyi durdurduk. Mecburuz çünkü. Çoğaldıkça sorunlar büyüyor, kalitemiz düşüyor. Çünkü hazır kimse tesis kurarak gelmiyor. Yine dediğim gibi devletten ve belediyelerden ve federasyonlardan beklentileri var. Ama şu anda üçte bir kulübümüzde özellikle merkez ilçelerdeki Yıldırım'da, Osman Gazi'de, Nilüfer'de, ağırlıkta Osman Gazi ve Yıldırım'da kulüplerimizin ciddi tesisleri var. Profesyonel liglerde olmayan anlamda tesisleri var. Son süratle de her sene bir iki tane kulübümüze tesis kazandırma çabası içindeyiz. Durum böyle. Genel anlamda bakarsak karneyi 10 üzerinden 5 bana göre. Yani biz mükemmeliz deme şansımız yok. Ama çok da kötü değiliz. Çok da ağlamamamız gerekiyor.
Ağırladığımız yerde durmamamız gerekiyor. Onun için hep ileriye gitmek zorundayız. Bu konuda hem devlet yetkililerinden hem belediye başkanlarımızdan, özellikle büyükşehir ve ilçe, merkez ilçe belediye başkanlarımızdan ciddi anlamda destek alıyoruz. Onun için bunu şikayete dönüştürmenin bir anlamı yok. Bizlere yeteri kadar katkı yapıyorlar. Sanıyorum ki bu 10-15 sene içinde tesis kulübümüz kalmayacak. En azından şu anda kurulmuş olan kulüplerde. Bu yolda yol alıyoruz. Yani biz 3 milyonuz, İstanbul 15 milyon. Ama müsabaka sayısı olarak onlar bizim 2,5 kat önümüzde. Yani %100 onların üstesindeyiz. Mesela örnek veriyorum. İzmir, Ankara bize en yakın örnek. Ankara nüfus olarak bizim 2 katımız ama müsabaka sayımız olarak bizim neredeyse yarımız kadar. Yani onlar 5500-6000'ler civarında yıllık müsabaka oynatıyor. Bizim müsabaka sayımız pandemi girmeden 9000'e vurmuştu. Pandemi olmasaydı 9000'lere de geçmiş olacaktık. 9000'lerde, 6000'lerde %50 eksiğimiz bizim iki katımız olmasına rağmen bize en yakın kriter İzmir. İzmir'de 7000 civarında müsabaka oynanıyor. Bizim 1,5 kat nüfusu olmasına rağmen Batı ili, sporun çok sevildiği Batı illerine daha çok, daha yaygın altyapılar olarak. Bu çerçevede ben 2012'de il temsilcisi olduğum az önce ifade ettim. O zaman kadar benim Türkiye şampiyonluğunda bir ilgim yoktu. Ama 2012'de il temsilcisi olduğum zaman benim huyumdur. Şunu özellikle belirteyim. Türkiye'de süper amatör diye bir lig oynanıyor amatör kümelerde. O ligin kurucusu benim. Ben o ligi kurdum ama onu yapmak nasip olmadı. Başlattım. Futbol Federasyonu bölge müdürü oldum 99 senesinde. Kısmet 2012'de geldiğim zaman bakın bizim ilimizde gençlerde elit ligi oynanıyor. Türkiye'de tek ildir. Biz hep öncü iliz Bursa olarak Türkiye'de. Elit ligi kurduk. 2012'ye kadar bırakın Türkiye şampiyonu ikinci tura dahi geçemiyordu takımlarımız Türkiye şampiyonunda. O günden beri her sene bir Türkiye şampiyonu çıkardık. En az bir tane. Bunun yanında şampiyonun yanında bir ikinci, üçüncülük, işte iki tane şampiyonluk. Ama en üst noktaya 2017 yılında 5 branşta Türkiye şampiyonası var. Gençlerde, kategorilerde. 5 branşta da finalist çıkardık. İlk 4 arasında takım çıkardık. Üçünde de Türkiye şampiyonu olduk. Türkiye'de bu ciddi anlamda gündem oldu. İstanbul'da gündem oldu. Ben İstanbul'da televizyon kanalları çağırdı. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Biz İstanbul'da niye beceremiyoruz diye. Onun için Bursa o konuda şanslı. Bütün takımlar bizim grubumuza düşmemek için mücadele ediyorlar. Bir kare oluşmuş. Mesela burada şimdi bölgesel ligde de takımlarımız var. İstanbul gruplarıyla oynuyoruz. İstanbul takımlarıyla oynuyoruz ağırlıklı. Ya diyor işte İstanbul takımları biz niye o gruba düşüyoruz? Sen güçlüysen hangi takımla oynadığın önemli değil. Esasında o gruplarla oynamak daha avantajlı sen güçlüysen. İşte bu sene de örnekleri var. İki de grupta İstanbul takımları var. Bizim gruplarımızda iki gruptayız. Birinde de lideriz. Birinci ve ikinciyiz.
Yani biz iyiysek önümüzde engel yok. Diğer grupta da çok kötü değiliz. Üst sıralardayız. Onun için doğru yapılanmayla, doğru kadro kurmakla ilgili orantılı bunlar. Bu işi iyi bilmekle ilgili. Onun için bu işin de bilgi beceri lazım. O da bizde var. Dedim ya, Türkiye'deki süper amatör kümenin kurucusu Bursa ve elit.